Evet arkadaşlar, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Uzun, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Bayağıdan beri video yükleyemiyoruz. Sebebi işlerimizden dolayı bu ara videolara da ara verdik. Hatta oyun videoları gelecekti, onları da atamadık. O ara dedik bir hani kutu açılışı çekelim tekrardan. xDrive'ın 15'li modelini aldık. Normal sandalyede oturuyordum daha doğrusu. Dedik hani böyle bir şey yapalım. Bunun kutu açılışını beraber yapalım istedik. Şimdi şöyle kutuyu açtım. Dedim hani yatağımın üstüne koyayım, parçaları göstereyim. Şöyle küçük bir kullanma kılavuzu geliyor yanında. İşte parça parça halinde. Bunu toplamak size kalıyor. Eğlenceli biraz da. Tam bilgisayarı toplamıştık hep beraber, hatırlıyorsunuz. Bunu toplayalım beraber. Toplarken siz de hızlıca izlersiniz bu bölümleri. En son koltukta ne sıkıntı var? Oturma pozisyonu nasıl? Kötü mü? İyi mi? Bunları göreceğiz. Ama malzeme kalitesi iyi gibi duruyor. Sade deri olması biraz şey ya. Yazın hani belki terletebilir. Bu malzeme eksik mi tam onu da bilmiyorum. Şimdi toplarken göreceğiz. Ama toplarken iki kişi olursa bana kalırsa daha rahat olur gibimse geliyor.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Arkadaşlar kurulum bitti. Şimdi koltuğun şöyle özelliklerini göstereyim. Bunlar sağa sola dönüyor. Şöyle biraz da uzaktan göstereyim. Yani bunu istediğiniz gibi oyun oynarken kullanabilirsiniz. Ben genelde normal kendi seviyesinde. Yanında çeltikleri var. Bunlarla aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Şu arkada bir mandal var. O mandalla amortisörü kullanıp yukarı aşağı indirebiliyorsunuz koltuğu ki yükseği bayağı yüksek. Hani benim ayaklarım yerden kesiliyor neredeyse. Boyum 1.75. Kilom da 68. Hani ben dar kesimli bir insanım. Şöyle biraz daha kilolu biri olduğu zaman şu kısımlar batabilir. Şu kısımları biraz sert geldi ve de dar. Hani bunu birazcık daha böyle açılacak şekilde yapsalarmış daha güzel olabilirmiş. Aşağı indirdim. Şimdi yatma pozisyonunu gösteriyorum. Kendiniz görün. Şöyle yapayım. Arkaya hatta şeyi de alayım. Şöyle indireyim. Sanıyorum ki bu kadar. Vallahi çok iyi. Aşırı iyi. Gördüğünüz gibi. Hani bir dengesizlik şu an değmiyor mu? Değiyor mu? Arası yok. Şöyle biraz kendimi salarsam. Şu an değmiyor arkadaşlar. Şu an değmiyor. Gayet dengesi de güzel. Hani fazla şey değil. Hani bunun ayaklı kısmı da olsa daha iyi olabilirmiş. Yavaştan kalkalım. Koltuğumuzu kaldıralım.
En dik pozisyonu bu şekilde. Yastık kılıfı zaten boynu kendinde. Şu an gayet iyi. Tavsiye eder miyim? Parasının ürünü. Ben olsam hiç affetmem, direkt alırdım. Ki aldım da yani. Şöyle düşünün. Bilgisayarda vakit geçiriyorsunuz. Ben mesela çalışıyorum kendim. Eve geldiğim zaman bilgisayarda vakit geçirdiğim süre zarfınca hem dinlenip hem vakit geçirmem lazım. Ama normal bir koltukta veya sandalyede oturduğum zaman dinlenemiyordum. Niye? Bir zaman sonra bir yerleriniz tutulmaya başlıyor. Beliniz ağrımaya başlıyor. Ekranınız küçük veya büyükse buna bakış açısına göre vücudunuzu eğip veya kaldırıyorsunuz. Bu ne yapıyor? Size ister istemez biraz da olsa kamburluk yapıyor. Bunları engelleme amaçlı mesela biraz daha büyük monitör alınabilir. Böyle bir rahat bir koltuk alınabilir vücut dinlensin diye. Ben de ne yaptım? Şimdilik koltuğumu aldım. Daha sonra monitörlerimi büyüteceğim. Masamı biraz daha büyüteceğim. Niye? Dar, alan dar. Bu alanı biraz daha büyüteceğim. İşte ne olacak? Belki bir küçük bir bilgisayar daha gelecek. Biraz daha işlerimi halledebilmek için. Yatak odamı başka bir odaya taşıyabilirim. Şimdilik yattığım odada kullanıyorum bunu. Bakalım kısmet. İlerleyen zamanlar gösterecek bize her şeyi. Vallahi arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Yakında oyun videolarını da açacağım. Sistemimizi zaten burada denedik. Güncel olarak kullanıyorum ama vaktim olmadığı için ne video çekebiliyordum ne oyun atabiliyordum. Bunları yavaş yavaş hepsini halledeceğiz bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aa, unuttum. Kanala abone olmayı unutmayın.